Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Blender dersleri serimize devam ediyoruz. Şimdi şu screencast key'leri bir aktif yapayım. Şimdi e, robot yapıyorduk arkadaşlar. Robotumuzda gözü ve antenleri yaptık. Şurada e, robotumuzun şöyle bir e, en son ağzı ve burnu kaldı. Onu da ödev olarak sizlere verelim. Zaten buraya kadar gelen onları da rahatlıkla yapar. Biz yeni bir konuya geçiş yapacağız. Şimdi dolayısıyla bu projeyi kapatıyorum. Yeni bir tane Blender projesi açacağım. Şöyle yeni bir proje açayım. Şu küpü siliyorum arkadaşlar. Şöyle bir Shift A ile bir tane curve alıyorum. Bir tane Bezier seçip ekliyorum. Şu şekilde bir çevirince görüyorsunuz arkadaşlar. yediye basıp yukarıdan ortografine bakıyorum. Şimdi gelip bunu Tab tuşuna tıklayıp Edit moda girdiğimde bakın şu şekilde bir e, şekil oluyor. Şuradan bir tane, şuradan da bir tane eksen olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi mesela arkadaşlar şuradaki eksen seçiliyken E'ye basarsam yeni bir eksen geliyor. Sonra istediğim şekilde bunu sağa sola devam ettirebilirim. Şöyle bir kontrol Z yapayım. Tekrar E'ye basarsam biraz şöyle ileriye doğru aldığımı görebilirsiniz. Hatta kontrol Z deyip tekrar E'ye basıp biraz daha yüksekten devam ettirebilirim. Şimdi mesela devam ettireyim şöyle. Burası seçiliyken E'ye basıyorum. Aşağıya doğru alıyorum biraz. Şöyle üç boyutlu bir şekilde görebiliriz bunu. Ee, biraz geri alıp şu şekilde E'ye basıp bir tık aşağıya alabilirim. İstediğim şekilde ayarlamalarını yapabilirim. Tekrar yukarıdan bir görebilirim. Cephe cephe istediğim şekilde görebilirim. İstediğim zaman istediğim değişikliği aynı şekilde yapabilirim arkadaşlar. Mesela şurası seçiliyken gelip şuradan seçip yukarıya aşağıya istediğim şekilde taşıyabilirim. Aynı bir nesne gibi düşünebilirsiniz. Her tıkladığımda şöyle mesela G ile aşağıya alıyorum. Şurayı G ile yukarıya alıyorum. Her tıkladığımda nesne gibi işlemler yapabiliriz. Kıvrımıma şu şekilde de e, şekil verebilirim. Şuna bir zoom yapayım. Bakın şurada arkadaşlar noktalar var. Şunun aktif olduğuna dikkat edin. Her noktayı seçtiğimde istediğim şekilde kıvrımların sağını solunu da manipüle edip kıvrım boyutuna da müdahale edebiliyorum. üç noktadan oluştuğuna dikkat edin arkadaşlar. Şöyle tıklıyorum. Şurada sol nokta, orta nokta ve sağ nokta diye her kıvrımın üç noktası var.
Şimdi biraz daha kıvrımlar yapalım arkadaşlar. Şöyle mesela şunu seçtim. Bunu bir rotate yapayım R ile şu tarafa doğru biraz çevireyim. Sonra E ile kıvrımları devam ettiriyorum şuraya. Sonra bir E ile daha şuraya. R ile bunu rotate ettireyim. Sonra bir E ile daha şöyle buraya. R ile biraz rotate ettireyim. Sonra E ile kıvrımları devam ettiriyorum. Şuraya bir R ile rotate ettireyim. Sonra son kıvrımı alayım. G ile biraz yukarı taşıyorum. Son iki noktayı birleştirmek istiyorum arkadaşlar. Şu noktaları seçiyorum. Shift'le bunu Tab'a bastım, pardon. Shift'le seçtim. Sonra bu noktayı da Shift'le seçtim. F'ye basınca bakın noktaları birleştirmiş oldu. Şimdi arkadaşlar e, obje moduna geçiyorum. Şurada objede gelip bunu convert e, mesh'e çevir diyorum. Mesela tıklayınca şu şekilde mesh'e çevirmiş oldum. E, mesh ne demek? Bir nokta şeklinde A yapıyor arkadaşlar. Şu nesneyi tekrar seçip objeye convert mesh diyorum. Şu şekilde bir noktaları birleştirmiş oldu. Şimdi arkadaşlar tekrar bir edit moda bir geçelim arkadaşlar. Şöyle geliyor. Sağa doğru biraz alıyorum. Zoom yapıyorum. Mesela şuradan iki nokta seçeyim. Shift'le bu noktayı seçtim. Sonra bu noktayı seçtim. Dikkat edin, F'e basıyorum. Bakın yüz oluşturdu. F'e basıyorum. Doldurmaya başlıyor. F'e basıyorum. Doldurmaya başlıyor. F'e basıyorum. Doldurmaya başlıyor. F, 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 F. Böyle basınca dolduruyor. Şöyle geliyorum. F'e basıyorum. Sonuna kadar doldurdu. Şöyle bakın. Şöyle obje moduna geçeyim. Gördüğünüz gibi bir, üç, beş sağdan, yedi yukarıdan, bir ön cepheden gördük. Mesela bunu sağ tıklayıp Shade Smooth yaparsam seçip yüzeydeki pürüzleri de götürmüş oluyorum. Şimdi mesela tekrar edit moda geçip arkadaşlar buna bir tane C T R L R ile e, loop cut atabilirim. Şu sarı çizgi görünüyorken farenin tekerleğiyle bu loop cut'ı arttırabilirim. Sonra tıklayıp bırakırsam e, iki defa. Şimdi bakın gayet güzel bir geometrim oldu.
Şimdi artık istediğim şekilde bunları mesela e, G ile yukarı aşağıya alabilirim. Geometrik e, işlemleri istediğim gibi yapabilirim. Mesela arkadaşlar şöyle bir noktayı seçiyorum. G ile yukarıya aşağıya alabilirim. Ya da kontrol Z, şuradan bir noktayı seçeyim. O'ya tıklıyorum. O'ya. E, farenin tekerleğiyle G'ye basınca daha doğrusu şöyle farenin tekerleğiyle e, yukarı aşağı alabilirim. Şöyle tepecikler yapabilirim. O ile bu şekilde işlemler yapabiliyorduk. Mesela şurada da yine O'ya tıklıyorum. G diyorum. Biraz daha büyüteyim. Aşağıya G aşağıya alabiliyorum. Geometrik işlemlerimi artık yapabilirim. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Curve'leri, kıvrımları görmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.